Merhaba, ben Gülistan Kozan, Hayal Kuaför, bayan kuaförüyüm. 5 yıldır kendi iş yerimdeyim. 4 yıldır başka iş yerlerinde çalıştım. Sonra kendi iş yerimi açmaya karar verdim. 5 yıldır da kendi iş yerimi açmış bulunmaktayım. Tek başıma ayakta kalmaya mücadele ediyorum. Bu mesleğin bütün ince ayrıntılarını öğrendim. Bu mesleği yapmaktan da çok memnunum. Sanatımızı icra ederek evimize ekmek götürmeye çalışıyorum. İşlerimi büyütmeyi düşününce finansman için kooperatif aramaya başladım. Şeref Kazancı Bey'in görev yaptığı yeni sanayi esnaf kefalete gittim. Bana gösterilen ilgiden bayağı memnun kaldım. Bütün ödemenin, bütün kredinin net şekilde ayrıntılarını tarafıma bildirdiler. Ve oradan kredi çektim. İşimi büyüttüm. Personel istihdam etmeye başladım. Sonra düzenli olarak ödemelerini yaptım. Bu tür kooperatifleri esnafın can suyu olarak görüyorum. Esnafı bankalara boğdurmuyorlar. Bütün yardımları yapıyorlar. Ben iki defa kredi çektim. Başkanından tut, oradaki çalışan bütün personeller bana çok yardımcı oldular. Bu işleyişin ve güvenin devam etmesi için Şeref Kazancı ve orada bulunan bütün personellerin sonuna kadar destekliyorum. Pazar günü yapılacak olan seçimde oyum Şeref Kazancı'ya. Benim gibi bütün esnafların da Şeref Kazancı'ya oy vereceğine inanıyorum. Beyaz Pusula'da buluşalım.